Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Meto ben. Sizler için en layık videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün sizlere Samsung telefonu aldığınızda ilk 10 önemli ayarları göstereceğim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Sizleri çok bekletmek istemiyorum. İlk yapacağımız ayar bildirim paneli bu gördüğünüz ana ekrandan aşağı indirmek. O yüzden ne yapıyoruz? Ayarlara gidiyoruz. Ekrana tıklıyoruz. Ekranı tıkladıktan sonra ana ekrana tıklıyoruz. Ana ekranda tıkladıktan sonra bildirim paneli için aşağı kaydırın. Bunu onaylıyoruz. Şu anda herhangi bir yerden dokandığım an bildirim panelim aşağı geliyor. Çok kolay. Öbür türlü her zaman yukarıya gidip aşağı kaydırmamız lazım ve şu anda gerek yok. Sıradaki ayar sağ üst köşede pil yüzdesini görmemiz için tekrardan ayarlara gidiyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonra bildirimlere gidiyoruz. Bildirimler burada yazıyor. Bildirimleri tıkladık. Sonra durum çubuğu. Şurada gördüğünüz gibi durum çubuğuna tıklıyoruz. Ve pil yüzdesini göster. Evet, hemen gördüğünüz gibi böyle göstermiyorum. Böyle hemen pil yüzdesini görmüş oluyoruz. Sıradaki ayar yan tuşu. Gördüğünüz gibi şurada açıp kapatma tuşumuz var. Bunu dilediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Tekrardan kaydıralım aşağı. Hemen şu tıklayıveriyoruz ve bu kez gelişmiş özelliklere gidiyoruz. O da burada yazıyor arkadaşlar. Gelişmiş özellikler. Tıklayalım. Hemen en üstte yan tuş yazıyor. Yan tuşa tıkladık. Şu anda diyelim ki kapalı yan tuşumuz. Çift basarsak bir şey yapmıyor. Göstereyim hemen. Duyduğunuz gibi bir şey olmuyor. Şimdi onu açıyorum. Mesela diyelim ki kamerayı hızlı başlat. Kapatayım. Evet, ilk gelen hızlıca basıyorum. Ve gördüğünüz gibi kameramı açmış bulunuyorum. Tabi dilerseniz başka bir ayar daha verebiliyoruz oraya. Tekrardan aynı yere gidiyorum arkadaşlar. Gelişmiş özellikler, yan tuş. İsterseniz Bixby'yi açabilirsiniz ama Bixby'yi ben çok kullanmadığım için onu her zaman kapalı tutuyorum. Veya bir uygulama açabilirsiniz. Diyelim ki çok Facebook'a takılıyorsunuz veya Instagram'a veya başka bir uygulama açmak istiyorsunuz. Onu seçebilirsiniz. Mesela diyelim ki haritaları hemen görmek istiyorum.
İki kere tıklıyorsunuz ve hemen haritalara gidiyor. Sıradaki ayarımıza gidiyoruz. O da navigasyon çubuğu. Telefonumuz yeni kutudan çıktığı an burada altta sizde navigasyon çubuğu görünüyor. O çubuğu kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Ayarlara gidiyoruz. Ayarlara, ekrana tıklıyoruz. Ekrana tıkladıktan sonra navigasyon çubuğu görmüş oluyorsunuz. Navigasyon çubuğu hemen burada. Sizlerde arkadaşlar şu anda bu standart olmuş oluyor. Hemen görüyorsunuz alt kısımda navigasyon çubuklarımız çıktı. Navigasyon çubuğumuza diyelim ki şuraya tıkladık mı açık olan uygulamaları gösteriyor. Böyle ana ekrana geri dönmüş oluyoruz ve burada tabi bir geri dönüş oluyor. Tekrardan gidelim ayarlarımıza. Bunu ben kişisel olarak kaydırma hareketlerini alıyorum. Daha fazla seçenek var. Burada arkadaşlar mesela şu kaydırma hareketleri nasıl oluyor? Şuradan sağdan kaydırırsam yukarıya açık olan uygulamalarımı görmüş oluyorum. Ortadan kaydırırsam çıkmış oluyorum. Ve sol taraftan gidersem bir geriye atlamış oluyorum. Tekrardan gidelim daha fazla seçeneğe. Yanlardan ve aşağıdan kaydır yaparsak sadece alt kısmını yukarıya kaldırabiliyorum. Bu ayar iPhone'daki ayarı biraz anımsatıyor. Benim zevkime göre ayarım bu olmuş oluyor. Evet, tekrardan sola gidiyorum. Tekrardan bir geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi ve çıkıyorum ayarlardan. Evet, sıradaki ayar Always On Display. Always On Display ne olmuş oluyor? Mesela şu anda telefonum kapalı ama saati görmek istedim mi sürekli 24 saat boyunca saati görüyorum, bildirileri görebiliyorum. Hemen gidelim o ayara bakalım. Ayarlara gittik. Hemen kilit ekranını tıklayalım. Ve biraz kaydırırsak burada Always On Display. Burada tekrardan ayar verebiliyoruz. Şu anda açık. Ama her zaman göster. Her zaman göster. Diyelim ki kapatıyorum telefonumu. Koyuyorum telefonumu. Gördüğünüz gibi her zaman benim saatimi gösteriyor. Seçtiğim resmi gösteriyor. Sıradaki ayar Dual Messenger. Eğer ki favori bir sosyal medyanız varsa ikinci uygulama olarak indirebilirsiniz. Evet, hemen ayarlardayım zaten.
Gelişmiş ayarlara gidiyoruz. Gelişmiş özelliklere. Pardon arkadaşlar. Sonra burada hemen Dual Messenger görmüş oluyorsunuz. Dual Messenger'ı. Mesela şu anda benim telefonumda WhatsApp yüklü, Facebook yüklü, Skype ve Messenger. Diyelim ki benim ikinci bir WhatsApp hesabım varsa veya ikinci bir Facebook hesabım varsa böyle Facebook uygulamayı ikinci kopyasını yüklensin mi? Diyelim ki yükle. Şu anda ikinci uygulamayı yüklüyor. Ve ikinci uygulamada yükledikten sonra böyle turuncu bir renk var köşede. O ikinci. Birinci Facebook hesabım burada olmuş oluyor. İkincisini hemen onun üzerine kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane Facebook uygulamam var. Bunun güzelliği ne arkadaşlar? Şimdi ikinci bir hesap koydunuz ama yine de gizli tutmak istiyorsunuz. Buradaki uygulamaları ana ekrandan gizli tutabiliyorsunuz. Buraya ekranınıza, ana ekranınıza 2 saniye basılı tutun. Ana ekran ayarlarına gidiyoruz. Ana ekran ayarlarına gittik mi? Şurada uygulamaları gizle tıklıyoruz ve daha yeni indirmiş olduğum ikinci uygulamayı gizliyorum. Telefondan silinmedi ama sadece gizlendi. Tekrardan göstermek için tıkladık ayarlara, uygulamaları gizleye ve kaldırıyoruz. Kaldırdık. Tamamlıyoruz. Ve menüden tekrardan ana ekrana alıyoruz. Evet, sıradaki ayara geçiyorum arkadaşlar. Telefon uyuma modundayken çift dokandık mı telefonu uyandırıyoruz. Ayarlara gidiyoruz. Ayarlara gittikten sonra gelişmiş özelliklere tıklıyoruz ve oradan hareketler ve işaretleri arayaraktan aktive ediyoruz. Uyandırmak için çift dokunun. Evet, farka bakalım. Çift dokunduk. Telefonu uyandırıyoruz. Tekrardan arkadaşlar telefonumuz uyku modunda, iki kere tıklayıp telefonumuzu uyandırmış oluyoruz. Sıradaki ayar arkadaşlar telefonumuzu tek el modunda kullanma ayarı. İlk yapmış videomda size ekrandan bahsetmiştim. 6,5 inçlik ekranı olduğu için bazen böyle ellerimiz her yere yetmiyor. Tek el modunu aktive etmek için ayarlara gidiyoruz. Gelişmiş özellikleri tıklıyoruz ve hemen şuracıkta tek el modu var. Tek el modunu tıkladık.
Aktive ettikten sonra ekranımızı böyle küçültebileceğiz. Bir hemen göstereyim sizlere. Ortadan aşağı doğru kaydırırsanız telefonumuzu olduğu gibi bir elden kullanabiliyoruz. Mesela kişiler kimleri sağ elden kullanırsa hemen sağ elden tutup kaydırabilirler. Ama ben genelde telefonlarımı sol elden tuttuğum için solda durması kolayıma geliyor. Tekrardan bunu büyütmek için herhangi bir yere, bölgeye tıklayın, telefonunuzu büyüttürün. Sıradaki telefonumuzu bir yüksek performansa çıkartacağız. Daha hızlı çalışmasını sağlayacağız. Ayarlara gidip gelişmiş özelliklere gidiyoruz. Animasyonları azaltı aktive ettik. Ve şu an telefonum biraz daha çabuk çalışacak. Ama daha hızlı çalışması için devamı var. Tekrardan ayarlara gidiyorum. Sonra buraya tıklayıp ikinci seçeneğe tıklayıp ve burada animasyonları kaldırı aktive ediyoruz. İnanın arkadaşlar, telefonunuz daha çabuk çalışacak. Bir program açtınız mı? Kapatmak istediniz mi? Sağdan sola kaydırdınız mı? Bildirimlerinize bakmak istediniz mi? Her şey çok daha çabuk çalışıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. En önemli ayarları size göstermiş oldum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayın. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bana da destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.